Merhaba arkadaşlar. Bugün biz babamla araba oynuyoruz. Baba, önce ben Happy aldım.
Efendim kuzum. Ne aldın? Sen hangisini aldın?
Happy.
Tamam hadi.
Polis arabası.
Tamam, sen onu aldın. Ben neyi alayım? Uçağı yerine çekelim bence.
Evet, en sevdiğim uşak bu.
Uçak mı oynayayım ben?
Mavi.
Ama uçağın yeri burası.
Hayır, o arabanın yeri.
Ama bak bu uçağın işareti değil miydi? Tamam öyle olsun. Ben neyi oynayayım?
Baba, sevdiğinki anne bu onun o üstünkinin o kırmızı şeyin üstünde kırmızı da var.
Hı hı. Heh. Tamam. Arabayı o zaman kırmızı arabayı ben alayım. Tamam.
Tamam.
Bu trafik ışığını nereye koyalım? Şuraya mı koyalım? Böyle mi olsun?
Evet. Çok güzel. Hadi.
Tamam. Bu ne işareti? Gidiş dönüş işareti. Bunu da
Baba.
tek yön işi. Koy onu. Tamam. Bizim bir de bir işaretimiz daha olacaktı ama o kayıp herhalde kuzum. Nerede o? Bir tane daha vardı ama nerede o?
Bu da. Bu da baba.
O da orada. Bir tane eksik gibi geldi bana. Stop nerede?
Stop mu? Stop. Ne yapacağım?
Neyse tamam böyle oynayalım.
Baba bak ben bunu taktım.
Tamam.
Baba bak bu böyle olacak.
Tamam. Tamam.
Baba bunu takmayı unuttun. Dur dur. Bunu unutuyorsun.
Pardon bilemedim onu. Bunu hangi tarafa takacaksın?
Ben.
Öyle mi takacaksın?
Evet.
Tamam takalım.
Hepsi için polis araba burada gidiyor.
Ben de şuradaki arabalardan bir tane seçebilir miyim? Bak onları da şuraya koyalım mı diğer arabalarımızı?
Tamam.
Ben getireyim onları. Tamam.
Tamam benim arabam orada.
Tamam ben onları getireceğim şimdi sana, tamam. Bekle bak. Şöyle yapalım. Onları da buraya koyalım arabalarımızı. Buradan seçip kullanırız, olur mu? Şöyle yapalım.
Çok sıkıcı.
Çok mu sıkıştılar? Onları garajdan çıkartırız o zaman. Bak onları şöyle yapalım. Bak bunları da
Baba Asya çıkar.
hı? Şöyle dizelim bunları.
Asya çıkar.
Dur. Hatta şu Şahin görünümlü Doğan'ı oraya koyalım.
Evet, olsun.
Tamam.
Oyun.
Ağaçlardan bazılarını da buraya dizelim mi?
Evet. Birazcık 4 tane bana ver.
Kaç tane?
4 tane.
4 ağaç sana verelim. Tamam bekle.
Tamam.
Bak şimdi. Şu bir. Bu.
2.
Bu.
3.
Bu.
4.
Tamam.
Bir tane, bir tane daha.
5 mi olsun?
5. 5.
Tamam.
Bir tane daha.
6. O zaman diğer boştaki araçlarımı buraya çekeyim mi? Uçağı buradan çıkartalım. Buraya otopark yapalım, olur mu?
Tamam. Bunlar benim olsun.
Tamam. Şu ağaçların bazılarını da o zaman şöyle yol kenarlarına bırakalım.
Peki ben ne olacak?
Öyle yapalım. Bak şimdi araçların bazılarını toplayalım. Oraya bırakalım.
Baba. Bunu almayayım. Bunu ayayım.
Tamam, bak şuraya bir garaj yapalım. Sen biraz daha ileri git ister, geri git istersen. Hafif geri git. Git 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 git.
Baba bunu şimdi bunu yeriz.
Tamam.
Bunu unutmayın. Bunu koyacağız.
Ama orayı araç park yeri olarak kullanacağız ya bir tane.
Ya baba. Orada ne var? Ne var ki? Hani çok güzel. Ne var? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Neye? Ben de aklımı bir bırakayım. Doink. Baba oturdum.
Tamam.
Baba acaba bunu nereye koysam?
Ama orada olmaz işte. Onların hepsi orada olmaz kuzum. Orası araç.
Baba o zaman burada dursun.
Tamam ama araç park yeri olarak kullanacaktık biz o alanı.
Ama baba
Arabaların otoparkı yok. Nereye çekeceğiz arabayı?
otopark
Bu sığmazlar oraya. Yok, uçağı çıkarttık oradan. Uçak seyahate gitsin.
bir tanesi de yani. Baba bir tanesi de nerede dursun?
Efendim.
Şurada. Güzel bir arabamı.
Son durumumuz. Bakalım. Bak bu uçağı çıkartalım. Uçak seyahate gitsin bence.
Tamam.
Piste girsin. Buradan bir seyahate gitsin. Şöyle bir uçsun. Böyle uçarak. Böyle uçarak bu gitsin.
<laughs> Çok komik.
Bunları buradan bir alalım. Bunları şöyle garaja park edelim.
Baba peki bunun yaşı ne yaşı?
Efendim? Yer kalmadı mı ona? Şuraya alabilirim onu.
Hey,
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ettim.
Tamam. O zaman ben hafif sayıyorum.
Ben de bunu alıyorum. Ben şu...
Baba hayır bu. Bunu diyorum bunu.
Onu mu kullanayım?
Hı?
O zaman bunu garaja çekmem lazım. Bir garaj bulayım öncelikle.
Beyaz. Bu. Doyuyor.
Bir yerleştirme planı ayarlarız oraya. Dur bakalım bir şey yapalım. Bunu hafif geri alalım. Şöyle oldu bence.
Ay çok korkunç.
Bunun kapısında bir arıza var ama kontrol ettirmemiz lazım bunu.
Hadi bak gideyim. Bir, bir, bir.
Ama polis amca bana niye vuruyorsun? Ama bana neden vurdun polis amca? <laughs> Bak kapım açıldı.
Baba bak bu oyuncaklar gerçek değil.
Efendim? Ama gerçek değil diye niye vuruyorsun? Ya kırılırsa?
Ne?
<laughs> Gel. İmdat, polis peşimde. <laughs> Ama niye vuruyorsun polis amca? Polis amca neden vuruyorsun benim arabama? Sanırım bunda bir arıza var. Bunu değiştireyim ben. Polis amca arabam kaza yaptı. Ama bu şekilde oynamayalım polis amca. Böyle anlaşamayız. Polis amca ağaca mı çarptın? Polis amca bu araç burada kalsın. Ya öyle yapma, kırılıyor kızım. Düzgün oynayalım. Elimizle böyle yapmayalım. Tamam. Bak. Bak öyle yaparsak kırılırsa sıkıntı olur bak. Üzülürsün. Hadi. <laughs>
O zaman peki o araba kıyı onlar kıyılmaz değil mi?
Evet.
Bu kıyılmaz.
Evet kuzum.
O zaman onu vurabilir miyim?